Zaten şöyle suyu damlıyorsa
Severiz Hatay lezzetlerini. Tatlı çikolata her zaman güzel gelir. Ya bir de eliyle çeviriyor. Çok komik değil mi? Devam edelim.
Allah'ım. Bu ne bu? Cennet.
Taş kadayıf güzelmiş. Gerçekten beğendim.
Gel. Gel.
Herkese Adana'dan selam.
Selamlar.
Biz şu anda Portakal Çiçeği Festivali'ndeyiz. Adana'da işimiz vardı. Bugünü de gezerek, yiyerek, içerek değerlendirelim istedik. Size de biraz ortamı gösterelim. Bu yıl siz bu videoyu izlerken bitmiş olacak ama önümüzdeki yıl mutlaka Adana gezinizi bu döneme denk getirin ve gelin. Biz daha önce Adana'ya da geldik. Geçen sene Portakal Çiçeği Festivali'ne de geldik. Çok keyifli geçiyor. Kültür Yolu Festivali ile destekleniyor. Bu yıl 20 tane ilde yapılacak.
Bu tarafa gidelim. Hı hı.
Tamam, devam edelim. Karnımız acıktı, bir yandan da yiyecek şeyler bakmaya çalışıyoruz. <laughs> Size hepsini gösterelim. Fiyatlar hakkında da bilgi verelim. Yine çocuk oyun alanları var ve ses geliyordur belki. Çocukların en sevdiği şarkı Balta Balta. Ben de severim. <laughs> Delirmelik bir şarkı. Sırtımdaki yük. Bence şöyle bir gezelim. Ne yiyeceğimize bakalım.
Bir görelim ne var ondan sonra.
Çünkü başlangıçta da çok ağır bir şey yemeyelim.
Beni festival niye çekiyor biliyorsunuz. Lezzetler için. Ben de özlediğim Adana lezzetlerinin peşindeyim. Benim biraz daha festival onlara bakıyor ama benim için etkinlik önemli değil. Benim için kebaplar, ciğerler, tatlılar ne varsa Adana ile ilgili. Şimdi onları keşfediyorum. Biraz acıktık zaten.
Ama ben sevmiyor değilim ki, ben de seviyorum.
Biz severiz abi. Biz yemek yemeyi severiz. Festival bahane, lezzetler şahane diyoruz. Yolumuza <laughs> devam edelim. Dumana doğru gidiyorsun bakıyorum.
Evet.
Kokular gelmeye başladı. Burada kebap kokuları arttı.
Sen şu an ne yemeyi tercih edersin?
Ne yiyelim? Duman kokularını takip ettik. Baba kebaba geldik. Şöyle bir Adana dürüm aldık. Zaten Adana'ya geldik. Dürümünü yememiz lazım. Beraberinde şöyle biberleri ve eşlikçileri var. Böylece 300 lira. İsterseniz tek lavaş, isterseniz çift lavaş verebiliyorlar. Çok fazla lezzet noktası var. Biz hepsinden tatmak istiyoruz. Böyle hepsinden tadımlık tadımlık devam edeceğiz. Hadi bir bakalım şöyle.
Oo. Oy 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 oy. Şuna bak. Çift lavaş yaptırdım ben çünkü beraber yiyeceğiz diye.
Nasıl yorum yapacak mısın?
Bakar mısın şuna ya? Zaten şöyle suyu damlıyorsa bayağı iyi.
Daha iyilerini yemiştim diyeceğim ben. Kolay gelsin. Ne kadar porsiyonu? Tamam.
Alanda çocuklar için de bu şekilde etkinlikler var.
Hep birlikte söyleyelim, gönüller coşsun. Portakal çiçeğini tüm Türkiye duysun. Nisan'da Adana'da coşsun, karnavalda
<laughs> Hoş bulduk.
Çekemedim.
Teşekkür ederiz. Yanında simit olmazsa olmaz zaten şalgam. Adana'ya gelmişken şalgam, simit yapmadan olmazdı. Burada da Usta Şalgam'da simitimizi ve simit de bu arada sıcacık ya. Simitimizi ve acılı şalgamımızı aldık. Bu taneli şalgam. Yani şalgamı da içinde. Çıtır çıtır. Müsaadenizle bir tadına bakayım. Oo.
Benim canım simit çekmişti.
Simit çok farklı biliyor musun?
Tamam.
Susam çok lezzetli. Yani bu alana geliyorsanız bir şalgam simit yapın. Biz mesela iki kişi bir tadımlık aldık böyle. Tavsiye ederiz. Bu arada fiyat bilgisi verelim. 30 lira 20, yani ikisi 50 lira toplam. Ustamarket.com diye bir siteleri var. Buraya direkt sipariş verebiliyorsunuz. Evinize kadar geliyormuş. Beğendik zaten şalgamı. Biz de sipariş veririz artık. Bak havuç böyle şeymiş şalgamı. İki parçaymış. Şöyle.
Onu belki tadına bakabilirim ben.
Tabii ki bakacaksın. Bu böyle yemeli.
Beyaz giyenler için asla uygun <laughs> olmayan bir içecek.
Evet.
Normalde ben şalgam sevmiyorum ama tadına bakacağım. Yo, çok güzelmiş.
Çok güzel tabii ki.
Gerçekten markettekilerden farklı. Simit çok güzel. <laughs>
Çok güzel.
Ankara-Urfa arası fazla yolculuk yaptığımız için Adana bizim durak noktamız oluyor. Geçerken bir biçerde de yemek yemiştik. Burayı da öneririz. Güzeldi, lezzetliydi. Biz şimdi yiyerek devam ediyoruz ama biraz acıkalım, sonra gelir yeriz. Çocuklar için de böyle çok güzel oyun alanları yapılmış. Çeksek. Hamur olmasın diye, değil mi?
Evet, çıtır olsun.
Teşekkürler.
Defne yöresel ürünler bölümünde satılıyor. Şöyle Hatay kısırı 150 lira porsiyonu. Bir de bunun tadına bakalım.
Severiz Hatay lezzetlerini. Biraz kebap, soğan falan yiyince kısır. Bir de waffle'a geçelim. Tatlı yiyelim. Waffle'da böyle tabakta 250, külahta da 300 TL'ydi. Biz tabakta tercih ettik, yemesi daha kolay olsun diye. Tatlı çikolata her zaman güzel gelir. Alanı canım Adana'nın. Ben şarkıyı bilmiyormuşum ki, kusura bakmayın. <laughs> Atatürk Parkı'ndan sonra şimdi Merkez Park'a geldik. Açıkçası biraz yediklerimiz ağır geldi. Kestirdik arabada, kahvemizi içtik, kendimize geldik. Şimdi burayı da bir gezelim. Neler varmış? Geçen yıl bu bölümü gezmiştik. Sonra akşamda konserler var. Türkiye Kültür Yolu Festivali bu yıl 20 tane şehirde yapılacak. Biz geçen yıl hem Adana'da, Diyarbakır'da ve Şanlıurfa'da etkinliklere katıldık. Mutlaka ona programına bakın Instagram sayfasından. Dolu dolu geçiyor. Yani söyleşiler, konserler, çocuk etkinlikleri, atölyeler o kadar dolu ki mutlaka bu yıl şehrinize geliyorsa, gelmiyorsa çevre şehirlerinizde gidin, eğlenin. Biliyorsunuz ki tam bir etkinlik sever kızı olarak böyle şeyleri hiç kaçırmam. Hadi devam edelim bakalım neler varmış.
Çok fazla stand var. Yeme içme, takı toka, bir sürü hediyelik eşya alabileceğiniz yerler var. Buraya da mutlaka gelmeniz lazım.
Bir de nehir kenarına gidelim.
Ya bir de eliyle çeviriyor. Çok komik değil mi? <laughs> Çok komik.
Konser alanı burası. Çok büyük bir alan. Bugün Bayhan varmış. Henüz başlamıyor. Ses ayarları yapıyorlar. Biz biraz alan keşfine devam edelim.
Adana denince Seyhan Nehri en ikonik yerlerden birisi. Biz daha önce Adana'ya geldik, gezilecek yerlerini gezdik, lezzetlerini tatmıştık zaten. O videoyu da şuralara bırakalım. Mutlaka kanalımızda izleyin Adana gezisi yapacağınız zaman o videoda hem yeme içme önerileri, otel önerisi, gezilecek yerleri göreceksiniz. Biz şimdi bugün sadece festival alanını gezdik ve günümüzü böyle değerlendirmek istedik. Hava gördüğünüz üzere kara bulutlu. Şu an tüm Türkiye'de hava çok soğuk. Ankara'da kar yağıyor Nisan ayında. Ama Adana'da yine güneşli bir günü geçirdik. Akşam böyle oldu. Hava nasıl olursa olsun <laughs> bizim havamız hep güneşli olsun diye dua edelim. Devam edelim. Ne yiyeceğini şaşırdın ya.
Ya hangi bir yere gitsem? Allah'ım. Bu ne?
Ne?
Bu ne bu? Cennet. Asıl yeme içmenin olduğu yer burası. Merkez Seyhan Park festival alanı. Sayısız mekanlar, sayısız. Çok iyi.
<laughs>
Ablacığım buraya çek, buraya bak.
Tamam.
İzmir'den geldik bak. Sizler için geldik bak.
Kumru.
İzmir Bornova'dan geldik bak.
Kumru.
Savaşla bak.
Hoş geldiniz.
Kumrumuz da burada.
Allah Allah! Alın telefonu çek. Ömrünüzde böyle bir kumru yediniz mi? İzmir kumrusu.
Seni çektim ha.
Memleketim. Kalecik bu tarafta da var ama o yüzden.
Evet. Oho, burada harika bir tasarım var. Bakar mısın şuna?
Ya ben bir ara Vosvos hayranıydım.
Evet. Tam sana göreymiş.
Simli de çok hoş.
Memleketimin adını da yazmışlar buraya Kalecik diye. Gördünüz mü?
Cennet gibi bir yerdeyiz şu anda ya. Her şey dolu. Her şey var. Canınız ne istiyorsa var.
Ama ne yemeği tercih ediyorsun?
Kebap, köfte, döner, her şey var. Bilmiyorum ne istiyorum dersen anlık değişiyor. Koku güzel geliyor, ona yöneliyorum. <laughs> Festival alanında yemek bölümünün içerisinde böyle grup halinde tatlıcılara ayırmışlar. Bu daha güzel olmuş. Biz de tatlı ararken kendimizi burada bulduk. Birçok çeşitte tatlılar var. Biz de bakalım hangisini yeriz bilmiyoruz ama güzel bir festival alanı gerçekten.
Kesinlikle ya. Yani dolu dolu yeme içme gastronomi festivali. Bence Antep ve Urfa'da da böyle yapılmalı ya.
Bizden hızlısı Zincirlikuyu'da. Asri mezarlığı kabul etmedi.
Lezzet durakları devam ediyor. Şu an Yeşil Kapı Kebap'a geldik. Bizim zaten Adana videomuzu izlediyseniz Yeşil Kapı Kebap'ı ne kadar beğendiğimizi bilirsiniz. Burada da standını görünce direkt bir dürüm de burada yiyelim dedik. Bu da yine aynı 300 lira fiyatı. Götür bakalım.
Fark var.
Var mı?
Evet, daha güzel.
İlk geldiğimizde bir yerde yemiştik. Tam iyi oldu şu an karşılaştır. Bence bu çok iyi ya. Neden?
Yok canım, bu kadar yedim. Tadı. <laughs>
Sadece abla salatası bile lezzeti çok iyi değil mi ya? Şimdi ben bir asıl kebabına bakacağım. Ya videonun başında yediğimiz kebapla bunun arasında çok fark var. Kesinlikle Yeşil Kapı'yı öneriyorum abi. Gelirseniz burada yiyin.
Evet. Daha önce denemiştik zaten.
Bence porsiyon farkı da var. Bu daha büyük. Tulumbası var, taş kadayıf var. Halka tatlısı var.
Tamam bunu yeme, gel bak sana.
Bir taş kadayıf, bir de bu. Bu fıstıklı mı? Fıstıklı, evet. Tamam. Dürüm üzerine güzel bir taş kadayıf, bir de halka tatlı. Sıcak sıcak yapıyorlardı. Gördük, tatlıcı Zeki Altınova geldik. Şöyle ayaküstü tatlımızı aldık. Bir taş kadayıf. İstersen sen bir dene bakalım taş kadayıfı nasıl.
Şey almadık.
Fiyatları da her biri 30'ar TL.
Ha, uygunmuş.
Uygun bence de. Al bakalım şöyle.
Ben mi deniyorum önce?
Evet.
MasterChef'te habire gördüğümüz taş kadayıf.
Hani aynen şöyle. Üstüne akabilir. İçi cevizli oluyor genelde.
Bir dakika daha gelmedi cevize.
Yarısına kadar bitir. Ben de diğerine girsem mi ki ya?
Hı?
Beklemeyin, ben de buna geleyim.
Şöyle bir de fıstıklı halka tatlı yapıyorlar. Bu da sıcaktı. Bir tane de bunu deneyeyim.
Nasıl?
Taze, bol şerbetli. Ama fıstık her zaman gibi hani böyle hissettirmiyor.
Ceviz güzel. Taş kadayıf güzelmiş. Gerçekten beğendim. MasterChef'e gidersem denemiş oluyorum yani şu an bu lezzetleri.
Hafif. Bu ondan şekerli. Beğenmezsin şu an bunu. Bu çok güzel.
Bu hiç hissedilmiyor, evet.
Ama taze. Hepsi çok, çok taze. Burada sıcak sıcak yapıyor.
Gelirseniz taş kadayıf mutlaka deneyin. Onu anlamış olduk yani. Bu arada havada iyice serinledi. Konsere kalabileceğiz mi şu an onu tartışıyoruz. Sence ne diyorsun?
Aa.
Konseri dinler miyiz? Biraz üşüdük.
Biraz daha dolaşalım. Yine bir lezzet bulursak yeriz. <laughs>
Ya yeter artık, yeter.
Varsa yeriz. Yoksa bitiririz artık biz de.
Ama
Konser alanı biraz soğuk geçer bence. Açık alan.
evet. Bizimle yemek yiyen herkes çok şaşırıyor ya.
Ne diyeceğim?
Siz diyorlar nasıl yiyorsunuz? Az yiyormuşsunuz normalde diye. Evet, normalde gerçekten çok az yiyoruz ama böyle gezerken kendimizi kaptırıyoruz. Yani onu da deneyelim, bunu da deneyelim diye. Fark ettiyseniz zaten artık her şeyi bölüşerek yemeye karar verdik.
Tabii tek porsiyon.
Bu bir gezgin tiyosu yani. Siz de önce tadın, ikiye bölün. Beğenirseniz bir daha alın yani. Hadi.
Böyle güzel. Midemiz de rahat. Güzel güzel geziyoruz. Hem de her lezzetine tadına bakacak yerimiz var.
Evet. Aşkım yine koştur koştur nereye?
Acele. Benim havalar çıktı.
Hadi bir oyna bakayım.
Gel. Gel. Güzel çalıyor. Nereye gidersek gidelim bak. Hep söylüyorum, Ankara oyun havası olmayan hiçbir ilimiz yok. O yüzden oyun havalarına sahip çıkıyoruz.
Konser alanına geldik. Ortam çok canlı, çok güzel ama hava çok soğuk. Yani biz konseri de bekleyemeyeceğiz. Öyle karar verdik. <laughs> Videomuzu burada bitirelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Destekleriniz için teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.